Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Bora'yla beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet, atalım. Arkadaşlar, Bora'nın şeyine bakayım. Oo. Of, Bora ne yaptın lan sen? Yargı dağıtmışsın. Hı. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Videoya selam. Hı. Gel. Şimdi arkadaşlar Piper versus atalım. Nerede Bora? Dur, savaş topu açayım. Ne açayım? Güneşli futbol Bibi olsun. Arkadaşlar nerede nerede nerede? Ya üstten de ikide bir ses geliyor. Tamam. Açtım. Heh. Bora, göreceğiz kim kazanır. İlk vurmak önemli değil ki. Aga gittik aga. Abi gittik abi. Bora trickshot at. Dur Bora, sen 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 görürsün Bora. Bora yapma ya. Acı biraz da bana. Ah, ah, bak. Kardeşim bari trickshot atma ya. Bora yer miyiz lan? <laughs> Dur. Yemeyeceğim ki lan. Bora selamun aleyküm dedik. Uf lan.
Ya. Bora ağlarım. Acı bana Bora. Sen Hayra mısın Bora? Hayra Bora. Haboyra. Yok Haboyra olmaz. Bora benim videoda noob gibi gösterin oğlum. Senin canını okuyayım. <laughs> Lan trickshot girmedi ya. Bora senin canını okuyacağım. Can. Bak Hayra oynayayım mı arkadaşlar? Bakın bakın arkadaşlar bakın. Al sana trick. Abi acı bana. Abi. Bana trick shot atıyor. Dur sen görürsün Bora, sen görürsün. Piper'a gel de göreceğiz. Kim daha iyi, kim daha kötü. Kesin ben kötü olacağım da. Ben de yazayım. Bora ben Piper, ben Piper Pro'suyum aslında. Ya oğlum bir ki Bora yanımda mı? Neyse. Ben bir kez otuz bin otuz iki binlik bir adamla vs atmıştım Piper'da. Yendim. Lan ne yapıyorsun lan? Lan tablet sıkıştı. Ta Sansürümü almayın abi. E Bora sen Bibi de oynuyorsan ben de Piper'da oynuyorum kardeşim. Ama Piper iyi ya. İyi karakter. Bora. Niçin ağlıyorsun Bora? Ha. Bora. E, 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 e. Bora durdu. Kalp krizine girdi. Bu. Eh, Bora'yı kestik burada. Son ekran. Evet. Ne oldu acaba? Ne uyduracak? Ha kesin kesin. Yapıyor bu sporu. Yapıyormuş oyunu. Ya çocuk yedik ya. İçin. Keşke abonem olsa. Yaparken alın çocuk. Oha! Dur yine. Dur. Tamam. Hazır.
Arkadaşlar e, maçı kaybediyoruz. Önemli değil. Hayatı kaybediyoruz zaten.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Hı. Bir yapalım. Bir yapalım. Tamam. Dur. Alayım bi'yi. Buna göre. Nınının. B'im nerede benim harbi? Dur B'yi bulacağım. Heh. Çocuk beni ezeceği için hiç umurumda bile değil. Ama arkadaşlar çocuk o kadar kupa kasmış yani. Arkadaşlar teknikleri öğrenip geleceğim ya ben. Alp ve Bora. Hı. Alıyorum. Aa! Abi. Lan. Lan. Üf. Ya çocuğa fake yemiyor. Bir delireceğim ama ya. Al. Al. Ya Bora yapma. Atlama abi. At. Ya bu çocuk neden böyle? Yazık kafama. Spam atabilirsiniz bana. Yazık kafama diye. Hadi gel. Bora gel. Sen bir de alırım ben ya. O kadar da kötü değiliz herhalde. En sevdiğim karakterlerden biri diyemem de Bea'yi. Yani. Kaybettim. De. Az önceki kaydı keserim inşallah. Yoksa noob gözükür mü? İki yıldızı almak çok önemli arkadaşlar. Hop hop ben sağ sol yaparım. Ben çok iyiyim. Ben çok iyi oynuyorum. Heh. Aa, e, ben çok iyi oynuyorum. Oo, oo, Evet, ben çok iyiyim. Ben çok iyi oynuyorum. Ben çok iyi bir oyuncuyum. Hop hop hop. Sağ sol yaparım bak sana. Oo. Hadi gel. Hop. Bora ne oldu? Ne oldu? Ne oldu be? Bir mermi değmesi bile çok önemli. İki mermi de... Ama yeter artık lan. Yeter lan artık. Bay bay.